Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Ne haber abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, çok şükür. Sen nasılsın? Gel gel çay içelim gel.
Ne yapıyorsun abi, nasıl işler?
Nasıl olsun be kardeşim? Millet çatır çatır marketten alışverişini yapıyor. Poşetleri koyuyor. Dolu dolu geliyorlar. Ondan sonra bize gelip veresiye istiyorlar. Yeter daha.
Selamun aleyküm abi, kolay gelsin.
Al işte dakika bir gol bir. Aleykümselam kardeşim. Buyur, hoş geldin.
Abi eee, bir kola bir de sigara alacağım ben. Ama on liram var.
Tamam kardeşim, veririz. Veririz. Aldın mı kolanı kardeşim?
Aldım aldım abi.
Tamam. Evet, şimdi kardeşimize sigarayla kola vereceğiz değil mi? Şimdi kardeşim on liran vardı değil mi sen?
Evet abi.
Yanlış olmasın o zaman. Şuradan alalım biraz. Alalım biraz, alalım biraz. Şimdi kardeşim şu senin. Nerede la benim açacak? Ha, burada. Al kardeşim, bunlar on lira. Hadi bakalım, iyi akşamlar kardeşim benim.
Abi öyle olmaz ki ya. Kolanın yarısını içtin, sigaranın da yarısını aldın.
E paran kadar kardeşim ya, ne yapalım şimdi?
Şimdi öyle olmaz abi, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Nasıl olmaz? Al sigaranı da kolanı, ne yapalım?
Hadi abicim, hadi hadi.
Hadi iyi akşamlar kardeşim.
Hadi abicim.
Hadi iyi akşamlar.